Evet arkadaşlar, size bugün Minecraft hack'i göstereceğim. İlk önce Minecraft P Pocket Edition'a giriyoruz. Böyle. Sonra durun. Benim iPad kasıyor da. Şimdi benim bölüme giriyoruz. Size hack için elinize hiçbir şey olmayacak. Zırhınız falan. Sonra elinize size çiçek de göstereceğim ilk önce. Bakın. Elinize bunu aldınız. Sonra bunu alıyorsunuz. Sonra iki tane oldu. Şuna basıyorsunuz. Sonra uzun süre basılı tutuyorsunuz. Bir tane çiçek atıyor. Sonra tekrar basılı tutuyorsunuz. İki tane atıyor. Öyle öyle artıyor. Arkadaşlar, bunu her zaman yapabilirsiniz. Her şeyde işe yarıyor. Böyle ata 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 64 64 falan oluyor işte. Neyse. Bugünlük Arda'nın videosundan bu kadar. Haydi bay bay.